Bu normal bir katlanır yelpaze gibi görünüyor ama açık halde güneşten korur, kapalı halde aksesuar olarak kullanılabiliyor. Sen zekisin fakat tehlikeyle karşılaşıldığında kırılgan yelpaze çıtaları kendini savunma için yetersizdir. Bu yüzden onları yeniden tasarladın. Çıtaları siyah çelikten dövdün ve her kanada bıçaklar taktın. Kapalı halde sivri demir dişlerden oluşan bir sıra haline geliyor. Açık halde ise yarım daire biçiminde çelik bir kalkan oluşturuyor. Saldırı ve savunma için ideal bir yapı. Ama yelpaze çok ağır. Uzun süre elde tutmak insanı yoruyor. Metal yüzey çok fazla direnç yaratıyor. Saldırı hızını yavaşlatıyor. Daha da kötüsü parlak ve pürüzsüz yüzey öfkeli bir dövüşte elden kolayca kayıyor. Ama zekisin, yelpazenin yüzeyine delikler ve kanallar ekledin. Bu sadece ağırlığı azalttı değil, aynı zamanda havanın daha kolay geçmesini sağlayarak hareketlerin hızını ve akıcılığını artırdı. Ama sen zekisin, sapına dokulu bir desen oyup kavrayışı güçlendirdin ama bu yine de öldürücülüğü yeterince artırmıyor. Kanalları zehirli iğnelerle doldurdun. Yelpazeyi salladığında merkez kaç kuvvetinin etkisiyle zehirli iğneler dışarı fırlıyor. Hatta çerçevenin bir kısmını oydun ve barutla doldurdun. Hızlı açılışta sürtünmeden çıkan kıvılcımlar barutu tutuşturup demir saçmayı fırlatıyor. Savunma özelliklerini artırmak için yelpazenin kenarına küçük dişler ekledin. Bir düşman kılıcı bloke edildiğinde dişler bıçağı kavrayıp kırıyor. Tebrikler, pratiklikle silahı birleştiren bir kara demir yelpaze başyapıtı icat ettin.